Ebru Cündübeyoğlu 17 numarayla buyursunlar. Şöyle gel Ebru'cum, tam karşısına. Bu biraz alçak, ben yüksek. Gel ikimiz buradan idare edelim.
Peki.
Her ne kadar yüksek tansiyonum varsa da dişimi sıkarım. Şimdi Uludağ Üniversitesi'nde İktisat Fakültesi seçilerek girilen bir dal mı yoksa puanlar öyle tuttu da öyle mi oldu?
Seçilerek girilen dal.
Peki. Bu arada tiyatroya karşı ilginin boyutları ne?
Evet. Lise yıllarımda çeşitli müsamerelerde oynamıştım. Ondan dolayı tiyatroyu ayrıca küçüklüğümden beri yani seyretmesini çok severim.
Yani anladığım kadarıyla o hevesle mi kalacak ilerisi için imkan doğarsa?
İlerisi için imkan doğarsa tiyatroyu düşünüyorum mesleğimin yanında çünkü çok seviyorum.
Bu kendinizi tanıttığınız yerde Ebru dikkatimi bir nokta çekti. Hem pratik zeka hem espritüellik ne kadar güzel, peşinden çekingenlik. Çelişkili değil mi?
<chuckles> Evet, genellikle ilk girdiğim ortamlarda biraz çekingen olduğumu söylerler. Fakat daha sonra alıştıkça, ısındıkça kendimi daha iyi herhâlde verebiliyorum.
Evet. Peki. Bu pratik zeka ve spiritüellikle acaba ileride bir televizyon kariyeri düşünüyor musun?
Bilmiyorum, şu an için hiç düşünmedim.
Yo, düşünün. Hiçbir şey uygun olmasa ölçüler müsait. Bütün kızlarımız yolda. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. <unintelligible>